Merhaba arkadaşlar. Yine bir cevap videomuzda karşınızdayız. Bu sefer cevap vereceğimiz YouTube kanalı ya da kişi Din ve Mitoloji isimli bir kanal. Arkadaş deist galiba ya da ateist, bilmiyorum. Kur'an'da bazı çelişkiler bulduğunu iddia ediyor. Bakalım, cevap verelim. Kendisi de umarız yanlışından döner. Başlayalım.
Rum mağlup edildi. En yakın bir yerde, fakat onlar bu mağlubiyetten sonra galip olacaklar. Birkaç yıl içinde, çünkü karar yetkisi eninde sonunda Allah'a aittir. İşte o gün inananlar sevineceklerdir. Müslümanlar Rum suresinin ilk 4 ayetini mucize olarak lanse etmeye çalışıyorlar ve bu ayetlerin Roma ve Sasani imparatorlukları arasındaki savaşları anlattığını iddia ediyorlar.
Evet, bu ayet o dönemde Bizans'ın yani Roma'nın savaştığı devletin Pers İmparatorluğu olduğunu gösteriyor. Devam.
Şimdi hep beraber ilgili ayetleri detaylı bir şekilde inceleyelim. İlk önce ayetlerde Sasani diye bir ifade geçmiyor.
Ayette Sasani geçmiyor ama Roma'nın düşmanı, yani o dönemde savaştığı imparatorluk Perslerdir. O dönemde Perslerin dışında, yani 602 ile 628 arasında Perslerin dışında başka bir savaş, başka bir ülkeyle savaşmamıştır. Persler savaşmıştır. Dolayısıyla ayette bahsi geçen savaş Pers ve Roma arasındaki savaşlardır. Devam.
Yani ayetlerin Roma ile İran'ın Sasani İmparatorluğu arasında olan savaşları anlattığını iddia eden Allah değil, Müslümanlardır.
Çünkü ayet bu şekilde anlaşılıyor. Sasani demek Pers demektir. Bizans'ın savaştığı devlet yani ülke de Perslerdir. O dönemde 613'te. Tarihi kayıtlar açık ve net. Devam.
Ayetlerin ikinci çarpıtılmış noktası çeviri kısmıdır.
Şimdi önceki anlattığımızda bir çarpıtılma yok. Bizans'ın savaştığı Perslerdir diyoruz. 613'ten 627 yılına, 628 yılına kadar Perslerle savaşıyorlar. Bu bir gerçek. Burada bir çarpıtılma yok ki. Perslerin dışında başka bir ülkeyle savaşmışsa söyle, göster, bilelim ama tarihi kayıtlarda sadece Perslerden bahsediyor. Dolayısıyla sen çarpıtmaya çalışıyorsun. Devam.
Ayette en yakın diye çevrilen kelimenin Arapçası fi edne'dir. Bu kelime Kur'an'da zaten tek bir yerde Rum suresinde kullanılmış ve en yakın anlamında tercüme edilmiş. Fakat kelimeyi sözlükte arattığımızda anlamının en yakın değil, en alçakta şeklinde olduğunu görüyoruz.
Fi edne değil, fi ednel arz. Arz. Ednel arz. İkisi çok farklı. Fi edne yakın yer oluyor. Fi ednel arz en alçaktaki yer oluyor. Ki bu çeviride, çevreye baktığımız zaman ednel arz dünyanın en alçak yeri, en alçak coğrafi bölgesi anlamına geliyor. Yani doğru ifade budur. En alçak yerdir ayetin anlamı.
Bu çeviri hatası bilerek yapılmış ve tamamen ayetin yanlışını örtbas etmek için kullanılmıştır.
Hatalı olan kısım yakın olarak çevrilen kısımdır.
Yakın değil, alçak olacak. Çünkü ednel arz en yakın arz, en yakın yer anlamına geliyor. En yakın bölge, coğrafi bölge anlamına geliyor. Devam.
Ayetin gerçek çevirisi şöyledir. Rum mağlup edildi, en alçak bir yerde, fakat onlar bu mağlubiyetten sonra galip olacaklar.
Tamam, gerçek çevirisi bu. Sen bu gerçek çevirisinden ne anladın şu an? Hiçbir şey anlamadın. Bak burada bir mucize var. Allah dünyanın en alçak noktasını Kur'an'da bildiriyor. Jeolojik olarak en alçak noktasını bildiriyor. Şimdi bunu bir insan bilmiş olabilir mi? O dönemlerde. Bilemez. İmkanı yok. Bütün dünyayı araştırması lazım. Bu iddia öyle rastgele söylenecek bir şey değil. Haşa. Bu Kur'an'ın Allah'ın sözü olduğunu gösteren açık bir mucizedir. Dünyanın en alçak yerinde savaş oldu diyor ve bu savaş gerçekten de dünyanın en alçak noktası olan, yani deniz seviyesinden 395 kilometre aşağıda olan Antakya Lut Gölü havzasında oluyor. Yani bilimle dinin uyumunu hepimiz görüyoruz. Sen de gör, farkına var. Devam.
Peki Rumlarla Perslerin en alçak yerde yaptıkları savaş hangisidir?
Rumlarla Perslerin dünyanın en alçak yerinde Lut Gölü havzasında, orası topraktır. Yani yer kabuğudur, yeryüzüdür. Göl falan değil. Göl öbür tarafta, diğer tarafta. Oradaki savaş Antakya Savaşı olarak geçer tarihi kayıtlarda. Devam.
Ölü Deniz, diğer adıyla Lut Gölü, dünyanın en alçak yeridir.
Bak kendin de kabul ediyorsun. Dünyanın en alçak yeridir diyorsun. İşte bu bilgi, bu jeolojik bilgi Kur'an'da 1400 sene önce bildiriliyor. Buradaki mucizeyi sen görmüyor musun? Anlamamışsın galiba da. Bir şey demiyorsun çünkü. Ya burada apaçık bir mucize var. Sen bunu nasıl görmüyorsun? Devam.
Lut Gölü yakınlarında Romalılarla Sasaniler arasında yapılan savaşta Yahudilerin de yardımıyla 614 yılında Hüsrev komutasındaki Persler Kudüs'ü ele geçirdi ve Rumlar mağlup oldu. Fakat bir sonraki savaşta Rumlar bir daha mağlup oluyor ve 619 yılında Mısır Perslerin eline geçiyor.
Evet, şimdi Antakya Lut Gölü'ndeki savaştan sonra Bizans yeniliyor. Sonra Persler yine saldırıyor 618 yılında. 619 yılında Kudüs'ü de alıyorlar, Mısır'ı da alıyorlar. Yani Bizans'ın elindeki toprakları alıyorlar. Roma'yı yeniyorlar. Hala yeniyorlar yani. Roma hiç yenmedi şu ana kadar. Devam.
Hüsrev Mısır'ın fethinden sonra Herakleios'a şöyle bir mektup gönderiyor.
Bu mektubu geçiyorum. Mektuba yani onu okumaya falan gerek yok. Zaman kaybı.
Ayetin gerçek çevirisini göz önünde bulundurursak eğer, bir sonraki savaşın Rumlar tarafından kazanılacağı bilgisi tarihi kaynaklarca çürütülmüş oluyor.
Bir sonraki savaş Rumlar tarafından kazanılacak. Sonraki savaş değil. Kaybettikten sonraki savaş. Bak burada da yanlış düşünüyorsun. Yani hani şey yapıyorsun demiyorum ama yanlış düşünüyorsun diyeyim. Hadi bir şey demeyeyim. Yanlış diyorum. Uyanıklık yapıyorsun. Ona diyebilirim. Uyanıklık yapıyorsun. Biraz hafiften bir çakallık yapıyorsun burada ama ayetteki ifade öyle değil. Ayet ne diyor? Yenildikten sonra yenecekler diyor.
Sen de diyorsun bir sonraki savaşta yenmeleri lazımdı diyor Bizanslıların diyorsun. Öyle demiyor ayet. Yenildikten sonra yenecekler diyor. Onu sen kendi kafana göre çeviriyorsun. Uyanıklık yapma. Devam.
Ayetteki çeviri hatasıyla saklanmaya çalışılan yeri tespit ettiğimize göre ve orada yapılan her iki savaşta Rumların mağlup olduğunu öğrendiğimize göre diğer meseleye geçelim.
Biz öğrendik, sen öğrenemedin. Bak tekrarlıyorum. Ayette yenildikten sonra yenecek diyor Bizans'ın. Sen Bizans yenildikten sonraki savaşta yenmesi lazım diyorsun. Ama iki savaş yapıldı. İkisinde de Bizans yenildi. Sen diyorsun ki Bizans'ın sonraki savaşı yenmesi gerekiyor diyorsun. Ayete göre diyorsun. Ayet öyle demiyor. Ayet yenildikten sonra yenecekler diyor. Daha hala yeniliyor Bizans. Daha yenmedi yani. Devam.
Peki Kur'an'da Sasani ismi geçmediği halde Müslümanların Rum
Hala Sasani geçmiyor diyor ya. Arkadaşım Bizans'ın o dönemde savaştığı ülke, devlet Pers İmparatorluğu. Yani Sasaniler. Daha nasıl tarihi kayıt vereyim ben sana? Yani git tarihe bak, araştır. Bundan başka devlet yok. Bizans'ın savaştığı. Yani Kur'an'da geçip geçmemesine sen takılma. Bizans'ın savaştığı devlete bak. Fark etmiyor. İster Pers olsun, ister Moğollar olsun. Burada Bizans'ın yenileceğinden bahsediyor. Sonra yenileceğinden bahsediyor ayette. Sen ona odaklan.
suresinde anlatıldığını iddia ettikleri Roma-Sasani Savaşı hangi savaştır? Bu savaşlar M.Ö. 92, M.Ö. sonra 629 yılları arasında yapılmıştır.
Evet, bu savaşın bütün genel tarihidir arkadaşlar. Kazanılma ve kaybetme tarihleri değil. Genel tarih. Devam.
Fakat her ne hikmetse Kur'an'da Sasani ismi geçmemesine rağmen
Bak ısrarla aynı şeyi söylüyor. Sasani ismi geçmiyor. O zaman ayete hatalı mantığına giriyor. Ya arkadaş, yani niye böyle yapıyorsunuz? Yani Kur'an'da Sasani ismi geçmiyor diye yanlış bilgi mi vermiş oluyor? Ya orada Pers İmparatorluğu'ndan bahsediliyor. Bizans'ın savaştığı. Bizans'ın rakibi kim? Persler. Tamam işte. Sen Bizans'ın yenilip kazandığına odaklan. Devam.
Müslümanlar Rum suresinin nüzul sebebini Antakya ve Ninova savaşlarına bağlıyor ve bakın işte Antakya'da mağlup olan Rumların Ninova'da zafer kazanacağı önceden haber verilmiş. Bu bir mucizedir diyorlar.
Şimdi burada da hatalı anlatım yapıyorsun ve yanlış bilgi veriyorsun. Şimdi ilk savaş Antakya Muharebesi'dir. Orada Bizanslar yeniliyor. Ama Bizans'ın yani Roma'nın yendiği savaş ilk önce Ninova değildir. Ondan önce Heraklus komutasında İssus Muharebesi yapıyorlar Bizanslar 622'de.
622'de Bizans kazanıyor. Persleri yeniyor. Ondan sonra Ninova Muharebesi 627'de oluyor. Ya burada da uyanıklık yapıyorsun. Bak bu savaşı söylemiyorsun. İsus Muharebesi'ni, İsus Savaşı'nı niye söylemiyorsun? Onu niye atlıyorsun? Uyanık. Devam.
Ebu Bekir Bizans'ın, Ubey bin Halef ise İran'ın 3 yıl içinde galip geleceği
Şimdi arkadaşlar burada işte Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir'in müşrikle bahse girdiğini, bu savaşın kimin kazanacağına dair bir kumar oynadığını falan bahsediyor. Bu bir rivayet kültürü. Yani rivayetle hareket edilmez. Yani rivayet yanlış da olabilir, doğru da olabilir. Yani bunun sağlamasını Kur'an ayetlerine ve hadislere bakarak yaparsın. Eğer rivayet bu ayete uymuyorsa doğru değildir zaten. Yani burada da Ebu Bekir'in, Hazreti Ebu Bekir'in peygamberin izniyle kumar oynadığından bahsediliyor ki bu böyle bir şey olamaz zaten. Yani burada söylenen bu rivayetin sahte olduğu açık ortada. Yani hiçbir peygamber kumarı teşvik etmez. Ha, kumar ayeti ne zaman indi? Onu bilmiyorum ama İbrahimi dinlerde, yani Hazreti İbrahim'den beri bilinen bir şeydir bu kumarın yasak olduğu, dikili taşların haram olduğu. O yüzden yani Hazreti Ebu Bekir böyle bir sorumluluğun, böyle bir günahın altına girmez. Peygamberimiz de buna evet git yap demez yani. O yüzden yanlış. Böyle bir şey yok. Ateist, deist arkadaşlara da söylüyorum. Bu rivayetlerle hareket etmesinler. Gerçek Kur'an bilgisiyle hareket etsinler. O zaman yanlışa düşmezler. Devam.
konusunda 10 deve üzerine bahs
Buraya geçiyorum. Çünkü anlattık az önce. Hiç gerek yok.
100 deveyi alıp peygamber
Hala deveden bahsediyor. Geç.
Rumların kazanacağı konusunda bahse giriyorlar.
Tamam, burada ateist ve deistlere malzeme çıktığı için bunu kullanıyor adam. Hani kumar oynuyor diyor, işte peygamber teşvik ediyor diyor. Bak gördünüz mü diyor vesaire. İşte öyle karalamaya çalışıyorlar. Halbuki öyle bir şey yok. Rivayet bu. Yani kimin anlattığı, kimin dediği mevzusu var. Doğruluk mevzusu var. Bir de zaten ayetle kumarın haram olduğu gerçeği var. Yani yalan bir rivayet. Doğru değil. Ateist, deist arkadaşlar inanmasınlar. Boşuna kendini bununla kandırmasınlar. Devam.
Bu olay Muhammed ve sahabelerinin Rumlardan taraf olduğunu ortaya çıkarmış oluyor.
Tabii ki Rumlardan, Bizans'tan taraftı Müslümanlar. Çünkü Bizans tarafında hem Batı Göktürk Kağanlığı vardı hem de bazı Arap kabileleri vardı. Belki onlar bir Müslümanlar da olabilir, onu bilemiyorum. Göktürkler var, Batı Göktürk Kağanlığı var. Bir de Roma İmparatorluğu var. Şimdi Göktürkler biliyorsunuz Tanrı'ya inanır, tek Allah'a inanırlar. Bizanslılar da Allah'a inanırlar, peygamberlere inanırlar, İncil'e inanırlar. Dolayısıyla Müslümanların desteklemesi doğal. Çünkü Allah inancı var o tarafta. Hani şirk içinde de olabilirler. Ki vardı da şirk içinde de olmuş olabilirler. Sorun değil ama paganın kazanmasındansa Hristiyanların kazanmasını tercih ederiz tabii ki. Her zaman. Çünkü onlar daha yakın. Ehli kitap oldukları için bize yakınlar. Ehli kitabı seçeriz elbette.
Müşrikler de münafıklar da dinsiz imansız oldukları için pagan tarafı olan Persleri seçiyorlar. Devam.
Bir sonraki püf noktaysa bit kelimesinin 3 ile 9 yılı aralığındaki zaman dilimini göstermesidir. Yani Muhammed Antakya'da 613 yılında yenilen Rumların en erken 3, en geç 9 sene sonra galip geleceğini söylüyor. Fakat
Şimdi bit kelimesi Arapçada 3 ila 9 yıl arasında denk geliyormuş. Yani öyle bir anlamı varmış. Onu ben bilmiyorum. Arapçam çok iyi değil. Ama öyle de olsa olmasa da sonuçta Bizanslar İsis Muharebesi'nde Perslere galip geliyorlar. Yani 3 sene 622'de başlayan savaş 625'te bitiyor. Yani 3 sene sürüyor en fazla. Ve Bizans galip geliyor İsis Muharebesi'nde. Daha Ninova Savaşı olmadı. Bakın daha Ninova Savaşı olmadı. Bu İsis Muharebesi. Bizans'ın yenilgiden sonra kazandığı ilk zafer. Bu önemli. Çünkü bunu söylemiyor arkadaş. Ben söylüyorum. Öğrensin. Devam.
tarihten de bildiğimiz gibi Ninova Savaşı 12 Aralık 627 yılında yapılmıştır. Yani Antakya Savaşı ile Ninova Savaşı arasında 14 sene vardır.
Antakya Savaşı ile Ninova Savaşı ilk ve son değildir. Şimdi Antakya Savaşı'nda yenildiler. İsus Savaşı'nda Bizans kazanıyor. İsus Savaşı Ninova'dan önce yapılıyor. 622 yılında yapılıyor. 627'de yapılan Ninova, o başka Bizans zaferi. O daha sonra oluyor. Yani İsus Savaşı'nı atlama. Atlamışsın burada.
Bu gerçekler ayette verilen zamana uymadığından mucize olarak kabul edilemezler.
İsus Savaşı'nı koymazsan tabii ki o zaman Antakya ile Ninova'yı alırsın. Antakya ile İsis Muharebesi'ni alacaksın. Çünkü bir yenilginin savaşı bir de zaferin savaşı İsus'tur. Yenilginin savaşı Antakya Savaşı'dır. Bizans Antakya'da yenildi. İsus Savaşı'nda yendi. 622 İsis Muharebesi. 613 Antakya Savaşı. Şimdi iki tarihin arasına baktığın zaman 613. 7 koy 620. 2 daha koy 9. 622 yapıyor. 9 sene olduğu ortaya çıkıyor. Değil mi? Devam edelim.
Üstelik 613 senesinde yapılan Antakya Savaşı ile 627 senesinde yapılan Ninova Savaşı arasında Rumların mağlup olduğu iki savaş daha var. Bunlar 614 yılında Kudüs'ün Persler tarafından işgali ve 619 yılında Perslerin Mısır'ı işgalidir.
Tamam, bu dönem zaten İsus Savaşı yapılmadan önceydi. Yani Bizans zafer kazanılmadan önce Rumların yenildiği savaşlar. Bizans ilk zaferini İsis Muharebesi'nde 622'de alıyor. 622'de başlayan savaşta 625'te bitiyor.
3 sene içinde zafer kazanıyor. Birkaç sene içinde ifadesi de burada gerçekleşmiş oluyor. Yani 13'te başlayan 22'de bitiyor. Ne yapıyor? 9 sene. 22'de başlayan 25'te bitiyor. 3 sene de oradan. Yani ayetin ifadesiyle aynı. 3 ila 9 sene gerçekleşmiş oluyor zaten. Devam.
Hepsinde Rumlar mağlup edilmiştir. Ayeti kasıtlı olarak yanlış çeviri yapıldığı haliyle ele alsak bile yine de elimizde kalıyor. Farz
Yanlış çevirdiğin için, yanlış anladığın için. Çünkü Bizans'ın ilk savaşını koymuyorsun. Sen ikinci zaferini koyuyorsun. İkinci zaferidir Ninova Savaşı. İlk savaşı İssus Savaşı'dır. Onu koymuyorsun. O yüzden kafan karışıyor. Ya bilmiyorsun ya da bilerek yapıyorsun. Ama artık öğrendin. Kaçış yok.